İki arkadaş çölde yolculuk yapmaktadırlar. Yolculuğun bir noktasında aralarında tartışma olur ve biri diğerine tokat atar. Tokadı yiyenin canı acır ama bir şey söylemeden kuma şöyle yazar: "Bugün en iyi arkadaşım beni tokatladı." Bir vahaya gelene kadar yürümeye devam ederler ve suya girmeye karar verirler. Tokadı yiyen bataklığa saplanır ve boğulmak üzereyken arkadaşı onu kurtarır. Yarı boğulmadan kurtulduktan sonra oradaki taşa şöyle yazar: "Bugün en iyi arkadaşım hayatımı kurtardı." Tokadı atan ve hayat kurtaran sorar: "Canını acıttığımda kuma yazdın, neden şimdi taşa?" Diğeri cevaplar: "Birisi canımızı yaktığında kuma yazmalıyız ki bağışlama rüzgarı silebilsin. Ama biri bizim için iyi bir şey yaparsa taşa kazımalıyız ki hiçbir rüzgar silemesin." Kelimelerin rengi der ki, hayat bazen en sevdiklerimizden yara aldırır bize ama gerçek dostluk o yarayı sarmayı da bilir. Kırgınlıkları kuma yaz ki rüzgar silebilsin. İyilikleri ise taşa kazı ki asla unutulmasın. Her insan hata yapar ama her yürek affedemez. Güzel olan hatayı değil, sevgiyi büyütebilmektir. Çünkü dostluk unutmakla değil, bağışlamakla yaşar.